Verilen maddelerin suda çözünmesi sırasındaki etkileşim çeşidi sorulmuş. Sofra tuzu iyonik bağlı bir bileşiktir. Su ise polar bir maddedir. Dolayısıyla iyon dipol etkileşimleri oluşur diyoruz. Hidroklorik asit HCl'dir. Polar bir maddedir. Su da polar bir madde. Dolayısıyla dipol dipol etkileşimleri oluşur. Etil alkol C2H5OH'tır. OH'tan dolayı suda çözünürken hidrojen bağı oluşur. Dolayısıyla cevap Bursa seçeneği olur. Şeker molekülünün suda çözünmesiyle ilgili hangileri doğrudur? Şekerin suda çözünmesi endotermiktir. Şeker katı haldedir. Suda çözündüğü zaman düzensizliği artar. İkinci ifade doğru. Çözücü çözünen arasında dipol-dipol etkileşim etkindir. Bu ifade yanlış. Şeker C6H12O6'dır. Suda çözündüğü zaman hidrojen fon elementleriyle bağ yaptığından dolayı etkin etkileşim türü hidrojen bağ olur. Dolayısıyla üçüncü ifade yanlış. 1 ve 2 Bursa seçeneği. Çözeltilerle ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Çözeltiler homojen karışımlardır. Birinci ifade doğru. Çözeltilerde bir madde diğer madde içerisinde çözünür. İkinci ifade doğru. Çözeltiler karışımlardır. Karışımların kendilerine özgü ayırt edici özellikleri bulunmaz. Üçüncü ifade yanlış. Cevap A seçeneği. Bilgilere göre hangileri doğrudur? E1 çözünen moleküllerini ayırmak için gerekli olan enerji. E2 çözücü moleküllerini ayırmak için gerekli enerji. E3 ise çözücü çözünen etkileşimi sırasında açığa çıkan enerji. Buna göre E3 değeri daha büyükse, yani açığa çıkan enerji daha fazlaysa çözünme ısı vererek gerçekleşir. Yani çözünme egzotermik olur. E3 değeri küçükse, yani harcanan enerji daha fazla olursa o zaman çözünme ısı alan bir olay olur. Dolayısıyla ikinci ifade yanlış olur. Isı veren olmaz. E3 değeri daha küçükse, yani çözünürken kırılan bağlarda harcanan enerji daha fazla olursa ısı alarak gerçekleşir. Isı alan endotermik bir olaydır. Üçüncüsü doğru olur. Cevap 1 ve 3 C seçeneği.
Verilen maddelerden hangisinin suda çözülmesi sırasında oluşan çözücü çözünen etkileşimi hidrojen bağı değildir? Hidrojen bağının olabilmesi için hidrojenin fon elementlerinden biriyle molekül içinde bağ yapması gerekiyor. NH3'te fonla bağ var. HF'de fonla bağ var. OH'da fonla bağ var. OH'da fonla bağ var. C seçeneğinde CH3Cl'de hidrojen karbonla bağ yapmıştır. Dolayısıyla burada fonla bağ yapmamış, hidrojen bağı olmaz. Aşağıda verilen çiftlerin hangisi karıştırıldığında çözünme gerçekleşmez? Çay şekeri suda çözünür. İyonik bağlı bileşik olan NaNO3 suda çözünür. CH4 apolar, C6H6 apolardır, birbiri içerisinde çözünür. Oje asetonda çözünür, çözünme olayı gerçekleşir. Makine yağı ise suda çözünmez. Polar, apolar birbiri içerisinde çözünmez. Verilen maddelerden kaç tanesi su ile çözelti oluşur? Kum suda çözünmez. Alkol suda çözünür. Oje suda çözünmez. Limon suyu suda çözünür. Şeker suda çözünür. Yağlı boya suda çözünmez. 3 tane madde suyla çözelti oluşturur. Bursa seçeneği. Apolar çözücü ve apolar çözünen içeren bir çözeltide çözücü çözünen etkileşimi hangisinde doğru olarak verilmiş? Apolar maddede London etkileşimleri görülür, indüklenmiş dipol etkileşimleri görülür. Dolayısıyla çözücü çözünen etkileşimi London etkileşimleri olur. Verilen maddelerden hangileri karışımdır? Karışım olabilmesi için en az iki farklı maddenin bir araya gelmesi gerekir. Buzlu su bir karışım değildir. Buz da su da H2O maddesidir. Aynı maddelerin bir araya gelmesiyle karışım olmaz. Buzlu meşrubat su ve diğer maddeler farklı maddelerden oluşur. Bir karışımdır. Limonlu çay farklı maddelerin bir araya gelmesiyle oluşur. Karışımdır. Turşu suyu ise içinde tuz, içinde su, yine içinde sirke gibi veya limon gibi farklı maddeleri içerir. Dolayısıyla karışımdır. Cevap 2, 3, 4, D. Verilenlerin hangilerinde fiziksel çözünme gerçekleşir? Hem çözünme olayına bakacağız hem de fiziksel olup olmadığına bakacağız. Metal asitte çözünür ancak çözünme olayı kimyasal bir olaydır. Birincisi olmaz.
Çaya şeker kattığımız zaman çözünme gerçekleşir ve fiziksel değişim olur. İkincisi doğru. Karbondioksit suda çözünür. Karbondioksit asidik özellik gösterir. Suda çözündüğü zaman kimyasal bir olay gerçekleşir. Dolayısıyla 3 de olmaz. Sıcak suya buz atılması. Sıcak su H2O maddesidir. Buz da H2O maddesidir. Aynı maddelerin bir araya gelmesinde çözünme olayı gerçekleşmez. Yalnız 2 A seçeneği olur. Verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Polar çözücüler iyonik bağlı bileşikleri çözebilirler. A'daki ifade doğru. Apolar maddeler apolar maddeleri çözer. B'deki ifade doğru. Çözeltiler karışımların belirli formülü olmaz. C'deki ifade doğru. Çözeltilerde bileşenler arasında belli oran yoktur. E'deki ifade doğru. Çözeltiler daima kimyasal yollarla oluşur ve ayrışır ifadesi yanlıştır. Çözeltiler karışımdır. Karışımlar fiziksel yollarla bir araya gelir ve fiziksel yollarla ayrışır. Cevap D seçeneği. Verilenlerden hangileri çözünme olayına örnektir? Boyanın tinerle incetilmesi çözünme olayını ifade eder. Aseton ojeyi çözer ve bu şekilde çıkarır. Çözünme olayı gerçekleşir. Limon suyu asidiktir. Mutfak mermeri baziktir. Bir asit baz tepkimesi gerçekleşir. 3'teki çözünmeyi ifade etmez. Cevap 1 ve 2 C.